Lübnan'daki siyasi e, ittifak, yöneticiler arasındaki ittifak, bir tür oligarşik ittifak, e, Fransa'nın işe daha fazla burnunu sokmasını da e, istemeyecektir. Çünkü e, Macron'un e, ilk gittiğinde söylediği şey, bu e, siyasi sistemi değiştirin demişti. Ve tam onun gelmesinden bir gün önce, bir başbakan eski sisteme göre bir başbakanın atanması, tespit edilmesi ve parlamentonun küldür hemen bunu oylaması beklenmedik bir şekilde aylarca sürer normalde Lübnan'da bu tür görüşmeler Macron önüne hazır bir yemek koymak buyurun sizin yiyeceğiniz yemek budur demek anlamına geliyor. Halbuki Macron'un esas önerisi erken seçimlere gidilmesiydi. Şimdi hükümet kurulduğuna göre erken seçim kimsenin ağzında değil. Şunun için söylüyorum, Fransa'nın Lübnan'da yapacağı çok fazla bir şey yok. Eğer oradaki e, cemaatler arası e, Hristiyanlar, Şiiler ve Sünniler arasındaki oluşmuş olan siyasi dengeyi e, alt üst edecekse, Lübnan zaten alt üst olacak demektir. Dolayısıyla biraz da açmaz bir durumda, çaresiz durumda müdahale ettiğini söyleyebilirim Lübnana.